Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizde zorunlu askerlik sisteminden ve Osmanlı Devleti'nde modernleşme çalışmalarından bahsedeceğiz. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile birlikte Avrupa'da ulus devletlerin ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu ilkeler sonrasında mevcut yönetimler kendilerini, kendi varlıklarını koruyabilmek için ıslahatlar yaptılar ama ulus devlet anlayışının önüne bir türlü geçemediler. Dolayısıyla ulus devlet modelinin en temel özelliklerinden birisi olan zorunlu askerlik sistemi de bu zamanda, yani Fransız İhtilali'nden hemen sonra ortaya çıkmıştır. Bu arada şunu da söyleyelim. Modern anlamda, yani dünyada ilk defa modern bir ordu kurma fikrini ortaya atan ilk kişi Nicola Machiavelli'dir. Ulus devletlerde ne var? Ulus devletlerde vatanın tehlikede olduğu ve halkın tamamının vatan savunmasından sorumlu olduğu şeklinde gelişen söylem, ulusal bir ordunun, yani milli bir ordunun kurulmasına da neden olmuştur. Böylece milli devletler, milli ordular ortaya çıkmıştır. Hatta dünyada ilk defa ulus devletin ortaya çıkmış olduğu ülke Fransa'dır. Hatta söylenebilir ki Fransız lider Napolyon'un başarısının sırrı da burada yatar. Napolyon halkını kral için değil, ulus için savaşmaya ikna edebildiği için başarılı olmuş ve kısa sürede Avrupa'nın tamamını dize getirmiştir. İlk defa Fransa'da ihtilalden dört yıl sonra çıkartılan bir kararname ile, ki bu kararname Seferberlik kararnamesidir. Bu kararname ile yaşları on sekiz ila yirmi beş yaş arasında bulunan Fransız erkekler için askerlik zorunlu hale getirilmiştir. Bundan bir yıl sonra başka bir kararname çıkartılmış ve bu kararname ile bedelli askerlik de ortadan kaldırılmıştır. Böylece bütün vatandaşlar için askerlik görevi vatandaşlık görevi haline getirilmiş ve mecburi askerlik sistemine böylece geçilmiştir. Ulus devletlerde zorunlu askerlik sistemiyle oluşan orduya yüklenen en önemli görev milletin okulu olma görevidir. Bu görev nedir? Bu göreve göre ordu silah altına almış olduğu mensuplarına resmi dili öğretir, okuma yazma becerisi kazandırır ve devletin temel değerlerini aşılar. Böylece bütün silah altına almış olan vatandaşlar vatandaşlık bağı ile birbirine bağlanmış olur.
Avrupa'da zorunluluk sistemini uygulayan ilk devlet söylemiştik Fransa'dır. Fransız İhtilalinden sonra ortaya çıkan bu durum kısa zamanda diğer Avrupa devletlerini de etkilemiştir. Napolyon'la birlikte başlayan Fransız saldırıları karşısında milliyetçilik duygusu güçlenmiş ve zamanla askerlik, milliyetçilik ve vatan sevgisi temeline oturmuştur. Biraz da Osmanlı Devleti'nde askerlikle ilgili gelişmelerden bahsedelim. bin sekiz yüz kırk altı yılında çıkartılan bir kararname ile askerlik bütün Müslümanlar için farz haline getirilmiştir. Bu şu demek değildir. Evet, Müslümanlar için askerlik görevi farzdır ama yine de Müslümanların tamamı askerlik görevinden sorumlu değillerdi. Bu bağlamda İstanbul'da, özellikle başkentte Üsküdar, Galata ve Eyüp'te yaşayanların askerlikten muaf olduklarını biliyoruz. Ayrıca Suriye'de ve Irak'ta, hatta Doğu Anadolu'nun bazı kısımlarında yaşayan aşiretler de askerlik görevinden muaf tutulurlardı. Bununla birlikte Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisindeki diğer Müslüman azınlıklar arasında da tam bir eşitlik yoktu. Örneğin Anadolu insanı, Anadolu'nun çocukları başlarda on iki yıl, daha sonra beş altı yıl gibi askerlik yaparken Hicaz ve Yemenliler bunu iki yıl olarak yerine getirmekte. Trablusgarp ve Fizan halkı ise bir yıl askerlik yapmaktaydı. Burada da görüldüğü gibi tam anlamıyla bir eşitlik söz konusu değildir. Nizam-ı Cedid ordusunun kurulmasından bahsedelim. Osmanlı Devleti'nde modern orduya geçiş çalışmalarının başında Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması gelir. Biliyoruz ki ordunun bel kemiğini oluşturan Yeniçeri ordusu başlarda son derece başarılıydı. Tıkır tıkır işleyen bir yasa vardı, Yeniçeri Kanunu vardı ve bu kanuna aykırı hiçbir kimse Yeniçeri Ocağı'na kaydedilemezdi. Sonraki dönemlerde meydana gelen hatalı uygulamalar, yanlış davranışlar Yeniçeri Ocağı'nın giderek bozulmasına ve eski önemini kaybetmesine neden oldu. Ve biliyoruz ki Yeniçeriler sahip olmuş oldukları gücün farkına vardıkları andan itibaren devlet için büyük tehlike oluşturmaya da başlamışlardı. Çıkan isyanlarda Yeniçerilerin parmağı olduğunu biliyoruz. Zaman zaman idarelerinden memnun olmadıkları vezirleri, vezir-i azamları, diğer paşaları görevlerinden uzaklaştırmışlar. Kimisini idam ettirmişler. Ve hatta zaman zaman da İkinci Osman gibi bazı padişahların kanına dahi girmişlerdir.
Üçüncü Selim döneminde Vezir-i Azam Koca Mustafa Paşa'nın telkinleriyle Padişah üçüncü Selim, Avrupa tarzında eğitim gören yeni ve modern bir ordu kurmaya karar vermişti. Bu ordu bin yedi yüz doksan ikide Nizam-ı Cedit Ordusu adı altında kuruldu. Başta iki bin beş yüz kişilik bir askeri birlikten oluşan bu ordunun mevcudu zaman içerisinde yirmi beş bine kadar ulaşmıştır. Koca Mustafa Paşa ve üçüncü Selim, Yeniçerilerin tepkisini çekmemek için bu dönemde Yeniçeri maaşlarına zam yapmış, hatta Yeniçeri maaşlarını zamanında ödemeye başlamışlar. Bununla birlikte isterlerse Yeniçerilerden yeni kurulacak olan orduya katılım olabileceğini de söylemişler ve böylece Nizam-ı Cedid ordusunun Yeniçerilere karşı kurulmadığı izlenimini uyandırmaya çalışmışlardır. Ama gerçekte biliyoruz ki üçüncü Selim aslında bu orduyu Yeniçeri Ocağı'nı ileride kaldırabilmek için kurmuştur. Ocak için yapılan çalışmalardan biraz bahsedelim. En başta Selimiye Kışlası adı altında yeni bir kışla kurulmuş. Nizam-ı Cedid askerlerinin bu kışlada kalmaları, bu kışlada yatıp kalkmaları, talim görmeleri uygun görülmüş. Nizam-ı Cedid ordusunda ıslahat yapması ve eğitim vermesi için İngiltere'den, Fransa'dan, İsveç'ten mühendisler ve ustalar getirtilmiş. Devletin bazı gelir kaynakları Nizam-ı Cedid ordusu için oluşturulan İrad-ı Cedid hazinesine aktarılmış ve böylece burada toplanan paralarla Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçları karşılanmaya çalışılmıştır. Bütün bu çalışmalar olumlu sonuç vermiş. Nizam-ı Cedid ordusu ilk başarısını, Nizam-ı Cedid ordusu ilk askeri başarısını Napolyon'un Filistin'i işgalinden sonra Akka'da Fransız ordusuna karşı elde etmiştir. Biliyoruz ki burada Osmanlı ordusuna yenilen Fransızların ünlü generali Napoleon Bonaparte, "Bana Türk ordusunu verin, size dünyayı fethedeyim" ünlü sözünü söylemiştir. Geçelim konuyla ilgili sorularımıza. Birinci soruyla başlamak istiyorum. Dünyada ulus devlet anlayışını hangi tarihi olaydan sonra güç kazanmaya başlamıştı? Bu olay elbette ki Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali'nden sonra ulus devlet anlayışı yaygınlaşmış ve Avrupa'da ulus devletler ortaya çıkmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Akka'da ünlü Fransız İmparatoru Napolyon'a kariyerinin ilk mağlubiyetini tattıran Ahmet Paşa'nın lakabı. Osmanlı ordusunun başında bulunan Cezzar Ahmet Paşa, Akka'da Fransız İmparatoru Napoleon Bonaparte'a kariyerinin ilk mağlubiyetini tattırmıştı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı burada Cezzar'dır.
Üçüncü sorumuz, Batı tarzında kurulan ilk ordu olan Nizam-ı Cedid ordusu hangi padişah zamanında kurulmuştu? Dönemin padişahı üçüncü Selim ve dönemin vezir-i azamı da Koca Mustafa Paşa'ydı. Öyleyse cevabımız üçüncü Selim'dir. Dördüncü sorumuz, Nizam-ı Cedid ordusu ilk askeri zaferini Fransa'ya karşı hangi savaşta kazanmıştı? Az önce söylemiştik. Akka'da, Filistin işgalinden sonra Akka'da yapılan savaşta kazanmıştı. Beşinci sorumuz, bin yedi yüz doksan ikide üçüncü Selim'in kurduğu yeni ordunun masraflarını karşılamak için hangi hazine oluşturulmuştur? Nizam-ı Cedid ordusu için oluşturulan bu hazine İrad-ı Cedit hazinesidir. Altıncı sorumuz, dünyada ilk defa hangi ülkede askerlik vatandaşlık görevi haline getirilmiş ve mecburi askerlik sistemine geçilmiştir? Bu ülke Fransız İhtilali'nden sonra, Fransız İhtilali'nden dört yıl sonra çıkartılan bir kararname ile askerlik görevini zorunlu hale getiren Fransa'dır. Yedinci sorumuz, Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran padişah kimdir? Yeniçeri Ocağı bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut tarafından kaldırılmıştır. Osmanlı'da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı meşhur tarihi olay ise karşımıza Vakayı Hayriye olarak geçmektedir. Hayırlı vaka, hayırlı olay olarak bilinmektedir. Burada konunun özeti var. Boşlukları üzerlerine tıklayarak dolduracağız. Okuyalım. Avrupa'da çok uluslu devletlerin yıkılmasına ve bunların yerine ulus devletlerin kurulmasına zemin hazırlayan en önemli gelişme bin yedi yüz seksen dokuz tarihli Fransız İhtilali'dir. Ulus devlet anlayışı ile birlikte Avrupa'da zorunlu askerlik sistemine geçilmiştir. Bu bağlamda Avrupa'da zorunlu askerlik sistemini uygulayan ilk devlet kimdi? Fransa'ydı, değil mi? Ki Napolyon'un başarısının arkasındaki sır da aslında budur. Yani zorunlu askerlik sistemini getirmesi, askerliği bir vatandaşlık haline getirmesidir. Osmanlı ordusunun bel kemiğini oluşturan Yeniçeri ordusundaki bozulma, bu ordunun kaldırılmasını zorunlu hale getirdi. Bu amaçla Padişah üçüncü Selim devrinde Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Bu ordunun yetiştirilmesi için Fransa, İngiltere, İsveç'ten subay ve mühendisler getirilmiştir. üçüncü Selim bu orduya büyük önem vermiş, Selimiye'de bir kışla inşa ettirmiş, ordunun masraflarını karşılamak için İrad-ı Cedid adı altında yeni bir hazine oluşturmuştur. Özel kıyafetleri ve savaş talimleri olan Nizam-ı Cedid ordusu ilk başarısını Filistin işgalinden sonra gösterdi. Fransız ordusunu yöneten Napolyon, Akka'da Osmanlı Paşası Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusuna yenilmiştir. Bu başarıdan sonra Anadolu'dan asker yazılmış ve yeni kışlalar Selimiye Kışlası'nı takip etmiştir. Bu bölümde doğru yanlış sorularımız var. İfade tamamen doğruysa doğru diyeceğiz. Yanlış ise Y harfine, yani yanlış harfine tıklayacağız. Vatandaşların belli bir süreliğine vatan savunmasında görevlendirilmesine zorunlu askerlik sistemi adı verilir. Evet, bu tam anlamıyla doğru bir ifadedir. Belli bir süreliğine bütün vatandaşların vatan savunmasında görevlendirilmesine biz ne diyoruz? Zorunlu askerlik adını veriyoruz. Dünyada ilk defa bin yedi yüz seksen dokuz ihtilalinden sonra ilan edilen anayasa ile ya da çıkartılan bir kararname ile askerlik vatandaşlar için zorunlu hale getirilmiştir. Doğrudur, çünkü Fransız İhtilalinden sonra çıkartılan bir kararname ile askerlik vatandaşlar için zorunlu hale getirilmiştir. Zorunlu askerlikte devlet ordularını aynı ülkede doğmuş, aynı kültüre ve inanca sahip insanlardan oluşturmuşlardır. Sultan ikinci. Mahmud'un Batı tarzında oluşturduğu orduya Nizam-ı Cedid ordusu denir. Nizam-ı Cedid ordusunu doğru kabul edersek, bu orduyu oluşturan padişahın ikinci. Mahmud olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu padişah üçüncü Selim'dir. O halde bu ifade yanlıştır. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran, bunun yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kuran Sultan ikinci. Mahmud'dur. Evet, ikinci. Mahmud Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış ve Yeniçeri ordusu yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kurmuştur ifadesi doğrudur. Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarını karşılamak için İstanbul'da İrad-ı Cedid adı ile yeni bir ordu kurulmuştur. üçüncü Selim'in icraatlarından birisi de budur. Öyleyse bu ifade tam anlamıyla doğrudur. İkinci Mahmud'un kurduğu ordunun ilk askeri başarısı Napolyon'un Akka'da yenilgiye uğratılmasıdır ifadesinde Akka'da Napolyon'u yenilgiye uğratan ordunun biz Nizam-ı Cedid ordusu olduğunu biliyoruz ve bu orduyu kuran da ikinci. Mahmud değil üçüncü Selim'dir. O yüzden ifademiz yanlıştır. Napoleon Bonaparte'a kariyerinin ilk mağlubiyetini tattıran Osmanlı Paşası Cezzar Ahmet Paşa'dır. Tamamen doğru bir ifadedir. Selimiye Kışlası Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu için yaptırılmamış, aksine Nizam-ı Cedid ordusu için yapılmıştır. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Evet, bu bölümümüzde çoktan seçmeli sorularımız olacak. Birkaç sorumuz var. Birlikte çözelim. Ulus devlet modelinin en temel özelliklerinden birisi olan zorunlu askerlik sisteminin başlangıcı Fransız İhtilali'ne dayanırken, modern ordu kurma fikri on altıncı yüzyılda nokta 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 tarafından ortaya atılmıştır. Burada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisini getireceğiz? Bu fikri ortaya atan kişi kimdi? Nicola Machiavelli. Doğru cevabımız, birinci sorunun cevabı E şıkkıdır.
İkinci soruya bakalım. Avrupa'da zorunlu askerlik sistemine dayalı ilk milli orduyu aşağıdaki devletlerden hangisi diğerlerinden daha önce kurmuştur? Evet, bu devletler zorunlu askerlik sistemine dayalı ordular kurmuşlardır ama bunlardan hangisi diğerlerinden çok daha önce bu orduyu oluşturmuştur? Fransa'dır cevabımız. Çünkü Fransa zorunlu askerlik sistemine dayalı ilk orduyu oluşturan devlettir. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. İkinci Selim döneminde dönemin Vezir-i Azamı Koca Mustafa Paşa'nın telkinleriyle mevcut ordularda ıslahat yapmanın yanında Avrupa tarzında talim ve terbiye görecek yeni bir ordu kurulmaya karar verildi. Koca Mustafa Paşa'nın telkinleriyle kurulmuş olan bu ordu aşağıdakilerden hangisidir? Koca Mustafa Paşa üçüncü Selim'in vezir-i azamıdır ve bu vezir-i azamın telkinleriyle üçüncü Selim'in kurmuş olduğu ordu ise Nizam-ı Cedid ordusudur. Yani dördüncü sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Beşinci sorumuz yok. Böylece dersi bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.